Coğrafya Kütüphanesi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Türkiye'nin ovaları ve platoları. Akarsular tarafından yarılmamış ve çoğunlukla üzerinde tarımsal faaliyetlerin yapıldığı, çevresine göre alçakta kalan geniş düzlüklere ova denir. Türkiye dağlık ve engebeli bir ülke olduğundan Türkiye'deki ovalar küçük ve parçalıdır. Oluşumlarına göre ovaları inceleyecek olursak, kıyı ovaları ve iç ovalar olmak üzere iki ana gruba ayrılırlar. Kıyı ovaları kendi içerisinde alüvyal tabanlı ovalar ve delta ovaları olmak üzere ikiye ayrılır. İç ovalarımız ise karstik ovalar, volkanik ovalar ve tektonik ovalar olmak üzere üç gruba ayrılır. Şimdi bu ovalarımızı tek tek inceleyelim. Alüvyal tabanlı ovalar, diğer bir adıyla taban seviyesi ovaları, akarsuların deniz seviyesine yaklaştığı yerlerde eğimin azalmasıyla taşıdığı materyalleri yatağın çevresinde veya tabanında biriktirmesiyle oluşan düzlüklerdir. Uyarımıza bakacak olursak arkadaşlar, Türkiye'deki alüvyal tabanlı ovalar çoğu yerlerde delta ovaları ile iç içedir. Bu nedenle delta ovaları ile alüvyal tabanlı ovalar karıştırılmaktadır. Örneğin Ege bölgesinde bulunan Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz ve Bakırçay ovaları taban seviyesi ovası iken denize döküldükleri yerlerde delta ovaları oluşmuştur. Delta ovaları akarsuların deniz içlerine doğru biriktirmesiyle meydana gelirken alüvyal tabanlı ovalar akarsu yatağına yani kara üzerinde biriktirme yapmasıyla meydana gelirler. Fotoğrafta da görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde içeride oluşturdukları, akarsu yatağının çevresinde oluşturdukları ovalara taban seviyesi ovası diyoruz. Adapazarı Ovası, Susurluk Ovası, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes ve Amik Ovaları taban seviyesi ovasına örnektir. Geldik delta ovalarına. Akarsuların taşıdığı materyalleri denize döküldüğü yerde biriktirmesiyle oluşan ovalardır. Bir akarsuyun delta oluşturabilmesi için bir takım özelliklere sahip olması gerekir. Bunlardan birincisi döküldüğü deniz sığ olmalıdır. Yani kıta sahanlığı geniş olmalıdır. Kıyıda akıntı olmamalıdır. Gelgit kuvvetli olmamalıdır. Ve akarsu bol miktarda alüvyal malzeme taşımalıdır.
Bir uyarı da burada var. Susurluk ve Sakarya ırmakları denize döküldükleri yerlerde delta ovası oluşturamaz. Bunun nedeni akıntının şiddetli olması. Bakırçay döküldüğü yerde Dikili deltasını oluştururken Gediz, Menemen, Küçük Menderes, Selçuk, Büyük Menderes, Balat delta ovalarını meydana getirir. Kızılırmak Bafra Ovası, Yeşilırmak Çarşamba Ovası, Seyhan ve Ceyhan Çukurova, Göksu nehrimiz ise Silifke deltasını meydana getirir. Deltalarla ilgili örnek sorumuzu inceleyecek olursak, akarsuların denize döküldükleri yerlerde biriktirme faaliyetleri yapması sonucunda oluşan üçgene benzer ovalara delta denir. Aşağıda verilen akarsu ve oluşturduğu delta ovası eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakırçay, Balat demiş ama biz az önce gördük arkadaşlar. Bakırçay'ın döküldüğü yerde Dikili Ovası yer alır. Ceyhan, Adana Ceyhan Çukurova'yı meydana getirirdi. Doğru. Yeşilırmak Samsun'da Çarşamba Ovası'nı meydana getirir. Göksu, Silifke, Kızılırmak da yine Samsun'da Bafra Ovası'nı meydana getirirdi. Dolayısıyla yanlış olan şık A şıkkıdır. Türkiye'nin iç ovaları. Birincisi karstik ovalar, kalker, jips, kaya tuzu gibi kimyasal kayaçlardan oluşan arazilerde görülür. Su ile temas ettiğinde eriyebilen kayaçların olduğu bu yerlerde yaygın olarak bulunan ovalardır. Karstik araziler en fazla Akdeniz bölgesinde bulunur. Dolayısıyla karstik ovalar da Akdeniz bölgesinde yaygındır. Terra rossa adı verilen toprak tipi görülür. Tarıma uygunlukları verim, su ve toprak özelliklerine göre değişkenlik gösterir. Geçirgen bir arazi yapısına sahip olduğundan yerüstü suları bakımından fakir fakat yeraltı suları bakımından zengindir. Arkadaşlar Akdeniz'de gördüğünüz gibi Teke Platosu ve Taşeli Platosu Göller yöresi karstik ovaların yaygın olduğu alanlardır. Başlıca karstik ovalarımız Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı, Gemboz, Muğla Ovası ve Suğla Ovası'dır. Örnek sorumuz, kalker, kaya tuzu, jips gibi suyla temas ettiğinde eriyebilen kayaçlardan oluşan arazilerde karstik ovalara rastlanır. Buna göre yukarıda verilen ovalardan hangileri karstik ovalara örnektir? Amik, Tefenni, Gemboz, Silifke. Arkadaşlar az önce gördük. Tefenni ve Gemboz iki ve üç karstik ovalara örnektir. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır. Volkanik lav örtüsü ovaları. Volkanik faaliyetler sonucu ortaya çıkan lavların tektonik çukurları doldurmasıyla oluşurlar. Bu ovalar mineral madde bakımından zengindir. En yaygın olduğu alanlar Doğu Anadolu bölgesidir. Erzurum, Ardahan, Muradiye Ovası, Malazgirt Ovası, Çaldıran Ovası lav örtüsü ovalarına örnektir. İç Anadolu bölgesindeki Kayseri ve Develi ovaları yine bu ovalara örnektir. Haritada da görüyoruz arkadaşlar. Ardahan, Erzurum, Çaldıran, Muradiye, Malazgirt ve Develi ovaları gösterilmiş. Tektonik ovalar. Fay hatları boyunca oluşan çöküntü alanlarının akarsu alüvyonlarıyla dolması sonucu tektonik ovalar oluşmaktadır. Türkiye'nin en yaygın olarak bulunan ovaları tektonik ovalardır. Tektonik ovaların dağılışına dikkat edildiğinde fay hatları üzerinde oluştuğu görülmektedir. Bu nedenle bu ovalar aynı zamanda deprem kuşakları üzerinde yer alırlar. Fotoğrafta da Erzincan Ovası örneğinin bir resmini görüyoruz. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunan ovalarımız. Haritasında da görüyoruz arkadaşlar. Ağrı, Erzurum, Erzincan, Sivas, Tokat, Amasya, Çankırı, Karabük, Bolu, Düzce, Kocaeli, Sakarya, Bursa, Balıkesir ve Çanakkale'ye kadar uzanıyor Kuzey Anadolu fayı boyunca. Ezine, Biga, Manyas, Ulubat, Gönen, Bursa, İnegöl, İznik, Orhan Gazi, Gemlik, Bolu, Düzce, Kaynaşlı, Ilgaz, Suluova, Taşova, Vezirköprü, Ladik, Kargı, Erbaa, Niksar, Turhal, Zile, Eleşkirt, Suşehri, Erzincan, Erzurum, Pasinler ve Ağrı bunlara örnektir. Aşağıdakilerden hangisi Doğu Anadolu fay kuşağında yer alan ovalardan biri değildir dediğine göre ya Kuzey Anadolu fayında ya da Batı Anadolu fayındaki ovalardan birini soruyor bize arkadaşlar. Elbistan Ovası, Elazığ, Amik ve Malatya Ovası bunlar Doğu Anadolu yani D A F fayı üzerinde yer alan ovalarımız iken Erzincan Ovası Kaf üzerinde yani Kuzey Anadolu fayı üzerinde yer alan ovamızdır. Cevap A şıkkı. Batı Anadolu fayı üzerinde bulunan ovalarımız. Bakırçay Vadisi üzerinde, Bakırçay akarsuyunu görmüştük arkadaşlar. Bakırçay üzerinde Soma, Bergama, Kırkağaç.
Gediz Vadisi'nde Turgutlu, Salihli, Manisa, Akhisar, Alaşehir. Küçük Menderes Vadisi'nde Torbalı, Tire, Ödemiş, Bayındır. Büyük Menderes Vadisi'nde Söke, Koçarlı, Aydın, Yenipazar, Nazilli ve Sarayköy ovalarını görüyoruz. Güney Anadolu fay hattı üzerinde bulunan ovalarımız. Amik Ovası, Kahramanmaraş, Elbistan, Afşin, Malatya, Elazığ, Hınıs, Muş, Varto, Karlıova, Bingöl ve Bulanık ovaları örnektir. Haritamızda da bu ovaların geçtiği güzergahı görüyoruz arkadaşlar. Bu fay kuşakları dışında aynı zamanda Güneydoğu Anadolu'da ve İç Anadolu'da bir takım ovalarımız var. Nizip, Suruç, Kargamış, Batman, Ceylanpınar, Harran, Viranşehir ovaları. İç Anadolu'da Eskişehir, Akşehir, Mürtet, Ankara, Çubuk, Ereğli, Konya Ovası iç bölgelerimizde bulunan tektonik ovalardandır. Türkiye'nin ovalarının dağılışını gösteren genel bir harita görüyoruz arkadaşlar. Merak ettiğiniz ovaları buradan inceleyebilirsiniz. Dördüncüsü dağ eteği ovaları. Türkiye'nin ovaları içinde inceleyebileceğimiz son ova çeşidi olan dağ eteği ovaları, dağlık bölgeden taşınan malzemelerin dağın eğiminin az olduğu yerlerde birikmesi sonucu ortaya çıkan ovalardır. Bursa Ovası, Akşehir Ovası, İnegöl Ovası dağ eteği ovalarına en güzel örneklerdir. Fakat burada bilmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Dağ eteği ovalarında gelişen şehirleşme sonucu ovalar yanlış arazi kullanımına maruz kalmaktadır. Türkiye'deki kıyı ovalarının ve iç ovalarının özelliklerini karşılaştıracağız. Öncelikle kıyı ovalarının özelliklerine bakalım. Denizel havanın etkisindedir. Yani kışlar ılık geçer. Bu nedenle kış ılıklığı isteyen tarım ürünleri yetişebilir. Yine kıyıda yer aldığı için yağış fazladır, sulama sorunu yoktur. Sulama sorunu olmayan yerde nadas olmaz. Sebze ve meyve yetiştiriciliği yaygındır. Taşınmış alüvyal topraklar yaygındır, yani verimli topraktır. Yine taşınmış toprak olduğu için bulunduğu yerin iklim, bitki örtüsü ve kayaç yapısı hakkında bilgi vermez. Yılda aynı tarladan en az iki ürün elde edilebilir. Tarım ürünü çeşidi fazladır. Türkiye'nin kıyı kesimlerinde bulunurlar.
İç ovalara bakalım. İç ovaların özellikleri genellikle karasal iklimin etkisi altındadır. Kış ılıklığı isteyen tarım ürünleri yetiştirilemez. Yağış az olduğu için sulama sorunu fazladır. Nadas uygulaması fazladır. Tahıl tarımına uygundur. Bu nedenle tahıl tarımı yaygındır. Diğer adıyla kuru tarım. Genellikle zonal topraklar görülür. Toprakları yerli anakaya toprağı olduğu için bulunduğu yerin iklim, bitki örtüsü ve kayaç yapısı hakkında bilgi verir. Verim toprak tipine göre değişir. Yılda bir ürün elde edilir. Tarım ürünü çeşidi az olur ve Türkiye'nin iç kısımlarında bulunurlar. Türkiye'nin platoları üçüncü yer şeklidir. Akarsular tarafından derince yarılmış yüksekteki düzlüklere plato denir. Plato ile yayla birbirine karıştırılan iki farklı kavramdır. Yayla bir yerleşme birimidir. Yaz mevsiminde insanların hayvanlarını otlatmak, dinlenmek veya serinlemek amacıyla geçici bir süreliğine yerleşmesidir. Plato ise dağ, ova ve akarsu gibi yer şeklidir. Bu nedenle platolar yer şekilleri konusu kapsamında, yaylalar ise nüfus ve yerleşme konusu kapsamında incelenir. Örnek olarak Karadeniz bölgesi yaylacılıkta ilk sırada yer alır fakat bölgede platolara çok fazla rastlanmamaktadır. Platoların Türkiye ekonomisine katkısına bakacak olursak, platolar Türkiye'de daha çok hayvancılık alanında katkı sağlar. Yazılıkaya, Haymana, Bozok, Uzunyayla, Obruk, Cihanbeyli, Adıyaman, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır platolarında koyun yetiştiriciliği, Erzurum Kars platosunda büyükbaş hayvancılık, Teke Taşeli platolarında kıl keçisi yetiştiriciliği yaygın olarak görülür. Platolar üzerinde yetiştirilen hayvan türlerini platonun iklim ve bitki örtüsü belirtmektedir. Türkiye'deki platolarda hayvancılıktan sonra en önemli ekonomik faaliyet tarımdır. Arkadaşlar şöyle bir özellik var. Alçak platolarda genellikle tarım ve hayvancılık birlikte yürütülürken yüksek platolarda hayvancılık ön plana çıkar. Türkiye'deki platolar üzerinde genellikle tahıl tarımı yapılır. Türkiye'nin platoları haritasını görmekteyiz. Platoları biz dört farklı grupta Burada beş farklı gruba ayırdık ama dört ana grupta inceliyoruz. Kars Ardahan Platosu Lav platosuna örnektir. Sert karasal iklim şartları hakimdir. Yazın en kısa, kışların en soğuk ve sıcaklık ortalamasının en düşük olduğu platodur. Tarımsal faaliyetlere en az elverişli platodur. Çernozyom yani kara toprak görülür. Sebebi buralarda çayır bitki örtüsü bulunur. Çayır bitki örtüsü altında da çernozyom topraklarına rastlanır. En fazla kar yağışı görülen platodur. Büyükbaş hayvancılığın en fazla olduğu platodur. Türkiye'nin en yüksek platosudur ve yaz yağışlarının en fazla görüldüğü platodur. Tabaka düzlüğü platoları ise karasal step ikliminin görüldüğü platolardır. Bozkır alanları geniş yer kaplar. Koyun yetiştiriciliği yaygındır. Tahıl tarımı yaygındır. Kış ılıklığı isteyen tarım ürünleri yetiştirilemez. Kestane renkli step toprakları görülür. Karstik platolara bakacak olursak, Teke ve Taşeli platoları karstik platolara örnektir. Karstik arazilerin en yaygın olduğu platolardır. Kıl keçisi yetiştiriciliğinin en fazla olduğu platolardır. Akdeniz iklim şartları hakimdir. Terrarosa toprakları görülür. Karstik şekillerin en fazla görüldüğü platolardır. Teke ve Taşeli platoları. Maki bitki örtüsü görülür. Mağara, şelale, düden, sarkıt, dikit, sütun gibi turizm güzellikleri yaygındır. Çünkü karstik arazilerde yaygın görülürler. Teke ve Taşeli platolarından sonra en fazla karstik arazi Obruk platosunda görülür. Geldik Çatalca, Kocaeli ve Perşembe platosuna. Karadeniz iklimi görülür. Bitki örtüsü ormandır. En az Türkiye'nin yükseltisi en az olan platosudur. Sanayileşme oranı en fazla olan platosudur. En fazla göç alan plato Çatalca Kocaeli'dir. Yaz kuraklığı isteyen ürünlerin yetişmesi zordur. Fındık, mısır, tütün yetiştiriciliğine elverişlidir. Kahverengi orman toprağı görülür. Ahır, besi ve kümes hayvancılığının en fazla geliştiği platodur diyoruz. Uyarı: Erzurum Kars platosunda sıcaklık çok düşük, yazlar çok kısa ve serin olduğu için diğer platolara göre tarım yapma olanağı daha azdır. Türkiye'de en fazla plato İç Anadolu bölgesindedir. Bu nedenle platolar bölgesi diyoruz. En az plato Karadeniz bölgesindedir.
Örnek sorumuza bakacak olursak çıkmış bir soru örneği arkadaşlar aynı zamanda. Obruk platosu üzerinde platoya adını verecek ölçüde yaygın olarak dağılmış çok sayıda obruk bulunmaktadır. Çevresindeki ovalara göre yükseltisi fazla olmayan bu plato özellikle yeraltı karst gelişiminin etkin olduğu bir sahadır. Yukarıda açıklaması verilen plato haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerden hangisidir? Az önce görmüştük, karstik platolara Akdeniz'de ve İç Anadolu'da örnek vardı. Burada obruklardan bahsettiği için İç Anadolu bölgesindeki üç numaralı merkezimiz yani C şıkkı doğru cevabımızı oluşturuyor arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Yeni notlar için beğenip kaydetmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki